Merhaba arkadaşlar. Bugün size Active Directory'de domainde tek bir kullanıcı ile login olmayı göstereceğim. Şu an domain controller'ım içindeyim. Domain controller'ımda Active Directory'ye bakıyorum. Hemen burada User and Computers. Ben onu sağ tıklayarak buraya kısa yol olarak ekledim. Bilginiz olsun. Buraya geliyorum. Ben de içeride bağlı olan Node 1, Node 2 ve iSCSI makineleri var. Burada test OU'sun içine gelip bir kullanıcı oluşturuyorum hemen. U2 adında. u2@onur.com olacak. Bunu kaldırıyorum. Password'üm değişmesin. Şifreyi P'si büyük, password 1 koydum. Next diyorum ve finish. Burada kullanıcımın hangi makinede sadece login olmasını istediğimi yapıyorum. Sadece Node 1'de bu kullanıcının login olmasını istiyorum. Buraya gelip sağ tıklayıp özellikler deyip account'a geliyoruz. Logon on to. Burada bütün computer'ları gösteriyor. Yani her makinede açabilir ve şu an benim belirlediğim makinede açılmasını istiyorum ben. Node 1. Kontrol ediyorum. Node 1 diye ekledim. Uyguladım. OK dedim. Şurada bilgisayar ismini tekrar kontrol ediyorum. Evet, bilgisayar ismi doğruymuş. Şimdi ikinci server'ıma geliyorum. Burada test. Burada U2 ile oturum açmaya çalışacağım. u2@onur.com, P'si büyük, password 1. Burada parolaya da bakın. Parolaya doğru girdim. OK diyorum. Your account configured diyor. Bu konu, burada açılmadığını söylüyor. Başka makineye gidiyorum. Yani Node 1'e gidiyorum. Şu an Node 1'deyim gördüğünüz gibi. Node 1'e gidiyorum. Burada açmaya çalışacağım. u2@onur.com, P'si büyük, password 1. Kompleks şifreme girdim tekrar. Gördüğünüz gibi girdim. Giriş yapıyorum. Ve U2 kullanıcısıyla açtım. Size göstereyim. Gördüğünüz gibi Node 1'deyim. U2 kullanıcısıyla açtım. Ve başka makinede açılmasına izin vermedim. Bu problemleri MMC'lerden halletmek yerine kendi şirketlerinizde Active Directory üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz. MMC'de bu yetkileri vermenize gerek yok. Bu kullanıcı tek kişi tek bir makinede yetkili olabilir ve Başka yere çıkamaz. Sabit kullanıcı olarak ekleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basınız. Sağ alt tarafta abone tuşunu göreceksiniz. Abone olursanız sevinirim. Bu bilgiyi de herkese paylaşırsanız güzel olur. Şimdiden hepinize kolay gelsin. İnşallah umarım işinize yarayan bir video olmuştur. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.